Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resuluna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ve kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mekeru ve mekerullah. Vallahu hayrul makirin. Sadakallahul azim. Ey müminler! Ey Allah'a ve peygamberine candan inananlar! Ey Allah'ın hükmünü baş tacı yapanlar! Ey Allah'ı candan sevenler! Ey Allah'ın Resulünü candan sevenler! Ey Allah'a tabi olmak için, onu tanımak için, onu bilmek için, onu razı etmek için yarışanlar! Bu tarif Müslümanın tarifidir işte. Müslüman Rabbini bilip, tanıyıp, onu her şeyden çok sevip, onu razı etmeye çalışan kişidir. Onu razı etmesi için de neler yapması gerektiğini Cenab-ı Allah kendisine tarif etmiştir. Kendi kafasından bir şey uydurmaya gerek yok. Peygamberler, yani elçiler vasıtasıyla Cenab-ı Allah bize neden, nerede, neden yaratıldığımızı, ne sorumluluklar taşıdığımızı, geldiğimiz, bulunduğumuz ve gideceğimiz, ulaşacağımız yer hakkında bilmemiz gereken her şeyi bildirmiştir. Öğrenmek istersen öğrenin. Öğrenmek istemezsen, niyetin yoksa gökten melaike ense, sana nurların içerisinde bir kelam, kitap getirse, Cenab-ı Allah'ın emrini sana tebliğ etse gene inanma. Çünkü inanmaya niyetin yok zaten senin. Allah insaf sahiplerine hidayet eder. Allah kötü niyetlere hidayet etmez. Hidayeti hak edebilmemiz için gayretimizin olması gerekir. Allah hidayetimizi çoğalsın inşallah. Maalesef bu yaşadığımız dünyada kötülükler vardır ve her zaman da olacaktır. Kötülük bizim imtihanımızdır. Biz inananlar, Allah'ın emrini baş tacı yapanlar, Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izini takip edenler, kötülüğün her türlüsüyle mücadele etmekle mükellefiz. Dünyayı kötülükten, karanlıktan arındırmakla mükellefiz. İslam en karanlık, en cahil bir coğrafyada, en zor, en çetin şartlarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allahu Teala'nın görevlendirmesiyle o karanlıkların içinde bir nur gibi parladı. Ve o nur dünyaya yayıldı. 1400 küsur sene evvel dünyanın en karanlık coğrafyası, en cahil insanları bir anda İslam'a tabi olup, İslam'ın hakikatıyla yoğrulup, tam tersi ışık saçan, hikmet saçan, ilim saçan, iyilik saçan insanlar oldular. Ve bu iyiliğin kaynağı olan İslam bütün dünyaya yayıldı ve bütün dünyayı nimetlendirdi. Bütün dünyayı faydalandırdı. Gel gör ki Allah'ın hikmeti Allah'ın adetindendir. Her yükselen şey düşer, her düşen şey yükselir. Cenab-ı Allah'ın hikmeti aradan 1400 küsur sene geçti. Bir anda İslam fetret devrine girdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu fetret devrini de kendi yaşadığı zamanda anlatmış idi. Mübarek hadislerinde, mübarek sözlerinde cebabire devri, yani ceberrutların, zalimlerin devri olacak, fetret devri gelecek diye bunu anlatmış idi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve o devir geldi. O devir zalimliğin, karanlığın, cahilliğin zirve yaptığı o devir geldi ve geçiyor inşallah. Biz onun içindeyiz şu anda. Dünya bir taraftan teknolojik olarak alet adavat cinsinden, cihaz cinsinden yapılan keşiflerle, yapılan icatlarla teknoloji zirvesi yaşarken aynı teknolojiyi bulup onu insanlığın hizmetine sunan insanlar aynı teknolojiyi kullanıp insanların kanını döküp, canını çıkarıp, onları açlığa, susuzluğa, fakirliğe, hastalığa mahkum edip her türlü zulmü de yapabiliyorlar. Şimdi 21. yüzyıl medeniyeti diyor. Bir defa bu cümle yanlıştır. Şu anda medeniyet diye bir şey yoktur. Medeniyet dediğin vakitte ihya edici, iyiliği zirve yapan, dünyaya faydası tokanan, dünyadaki iyiliği çoğaltan anlayıştan ve kültürden bahsedebiliriz. Şu anda dünyada öyle bir kültür yoktur. Öyle bir anlayış da yoktur. Öyle bir medeniyet söz konusu değildir. Şu anda dünya güçlünün güçsüzü ezdiği, zenginin fakiri ezdiği, cebbarutların, cebbarların, yani zalimlerin, despotların zayıfları ezdiği bir dünyadır. Bu dünyaya sen medeni diyemem. Medeni dersen demek medeniyetin ne olduğundan haberin yok demektir. Rabbimiz bizi hakiki medeniyete taşısın inşallah. Maalesef dünyada kötü insanlar, kötülükler her tarafı sarmış durumdadır. Maalesef. Lakin bu onların kazanacakları anlamına gelmez. Çünkü onların zaten Cebabire devri artık bitmiştir. Sonuna gelinmiştir bu Cebabire devrinin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam detayıyla anlattığı şekilde bu Cebabire devrinin sonu gelecektir dedi. Cebabire devrinin sonu da maalesef büyük bir büyük bir kavgayla, büyük bir mücadeleyle bitecektir. Çünkü iyilik kötülüğün karşısına dikilecektir. İyiler kötülüklerin karşısına dikilecektir. İyiler artık kötülerden usandıkları, bıktıkları, canlarına tak ettikleri için artık başka çare kalmadığına karar verip kötülüğe karşı bütün iyiler birleşecektir. Ve bu da kötülüğün sonunu getirecektir. Çünkü Allah'ın istediği de budur zaten. Kötülüğe karşı iyilerin birleşmesidir. Her yerde iyiler vardır. Dünyanın her köşesinde, her köşesinde, her bucağında iyiler şüphesiz vardır. Aynı şekilde her köşesinde, bucağında kötüler de vardır. Cenab-ı Allah bizi iyilerden eylesin.
Eğer müminsan, eğer sadık ve salih kulsan, eğer Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda gidiyorsan, eğer Kur'an-ı Azimüşşan'a tabi olmuşsan, Allah'ın kulluğunda ilerleyiyorsan, iyilikten başka bir seçeneğin yok. İlla ki sen iyisin. Allah iyiliğimizi çoğaltsın. Allah kötülerin önüne geçsin. Allah bize kötülüğün karşısında durmak için, kötülüğüyle mücadele etmek için yardım etsin. Dünyanın karanlığının aydınlıklara devrolacağı mübarek günlere bizi yetiştirsin. Nasıl karanlık geceden gündüze doğru geçerken tan yeri ağarır, şafak sökmeye başlar, seher vakti girer, güneş doğmadan önce ortalığı bir huzur, bir huşu, bir cennet havası kaplar. Ondan sonra da aydınlıklar gelir. Şimdi o vakte çok yakınık inşallah. Bu dünyanın zulmünün biteceği vakte çok yakınık. Dünyanın zulmünün bittikten sonra da dünyanın iyilikle, güzellikle, en medeni şekilde yönetileceği zamana da çok yakınık. Allah öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de, arzımı salih kullarıma vaat ettim diyor. Salih kul dediği yani iyilikte zirve yapmış, insanı kamil olmuş. Allah'ı bilip, Allah'ı bulup, Allah'ı tanımış, hakiki insan makamına erişmiş kişilerden bahsediyor Cenab-ı Allah. Arzımı onlara vaat ettim diyor. Yani demek ki bu ömrümüzde, önümüzde bize vaat edilen muhteşem bir gelecek vardır. Yetişir mi, yetişmez mi bilemem ama inşallah yetişenlerden olurum. Yetişemezsek bile yetişmeye niyet edelim. Bu dünyanın karanlığı bitecek elbet. Bu dünyanın karanlığı bitecek. Dünyadaki yangınlar, dünyadaki ateşler, dünyadaki zulüm, kan dökme, ceberrutluk, despotluk bitecek. İnsanların parayla köle yapıldığı, silah zoruyla köle yapıldığı, her türlü yanlış işiyle köle yapıldığı, canlarının alındığı, organlarının çalındığı, İnanç özgürlüklerinin olmadığı, her şeyin maddiyatına ölçüldüğü, başkasının mülkünde olan zenginliğin daha güçlünün gözüne çarptığı anda o zayıfın mülkündeki zenginliği güçlünün çalmaya kendinde hak gördüğü bu zaman elbette bitecektir. Bitecektir. Allah inşallah tez günde bitirsin. Mübarek Ramazan'ın mübarek son cumasıdır bu. Dualar inşallah kabul edilir. Cenab-ı Allah bizi daha güzel günlere yetiştirsin. Artık hiç kimse zulüm görmesin. Dünya da zulüm görmesin. Yalnız insanlar zulüm görmüyor. Hayvanlar da zulüm görüyor. Denizler zulüm görüyor. Dağlar zulüm görüyor. Bütün yaratılış zulüm görüyor ya. Ya dünyaya insan kendi cinsine zulmediyor. Bir de yaşadığı dünyayı mahvetmek için zulmediyor. Ne kadar büyük bir azgınlıktır bu yahu. Ne kadar büyük bir azgınlıktır. Para kazanacak diye dağları dümdüz ediyor. Dağları yıkıp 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 gökdelen yapıyor. Otel yapıyor. Efendime söyleyeyim, dağları yıkıp yıkıp ihtiyacı olmayan şeyler yapıyor. Tabiatın dengesini bozuyor. Denizleri dışkısıyla, sanayi artıklarıyla dolduruyor. Kimyasallarla dolduruyor. Düşünmez o denizde yaşayan hayvan, o balıklar o denizin içinde yer içer, nefes alır. Döner ondan sonra insanlara rızık olur. Ondan sonra şikayet eder, denizde balık kalmadı. <laughs> Denizde balık kalmadı. Sen o kadardaysan iyisin. Denizi bitirdin sen ya, denizi kuruttun. Denizin içerisini kanalizasyona döndürdün. Beklen balık bulasın. Beklen sıhhat bulasın. Dağları dümdüz ettin. Ağaçları yakıp yakıp gidiyorsun. Tabii bir taraftan da iyilik sahibi insanlar da ağaçlar ekiyor, yeşillik için uğraşıyor, çevreyi korumaya çalışıyor. Yani iyilik için uğraşanlar da var. Ama maalesef kuvvet kötülük sahiplerindedir. Kuvvet çünkü bu kötülük sahiplerinin elinden bu kuvvetin alınması lazımdır. Bu kötü insanların elinden bu kuvvetin alınması lazımdır. Bu kuvveti bunların elinden alacak olan da yalnızca Cenab-ı Allah'tır. Allah bunların işini bitirsin inşallah. Tasarruflarını bitirsin. Dünyaya ettikleri zulüm bitsin.
Başka gezegen arar. Yaşayacak başka gezegen var mı? Dünyayı bitirdi ya. Dünyada mümini kalmadı artık. Dünya yaşanacak halde değil. Başka yere gidelim diyor. Çünkü bitirdik burayı diyor. Çok para kazanalım. Çok para kazanıp uzay araçları yapalım. Ve ondan sonra başka gezegenlere gidip orada yaşayalım. Başka hayatlar kuralım. Bak ama çok para kazanmak için de dünyanın altını üstüne getiriyor. Dünyayı kanını emiyor. Sen başka memlekete, başka gezegene gittiğinde, yani dünyadan kurtulup başka gezegene gittiğinde aynısını yapmayacak mı orada da? Dünyayı onart be. Dünyayı mamur et. Dünyaya yaptığın zulmü durdur. Ekonomi diyor. Her şey ekonomi üstüne kurulmuştur. Hayır efendim, bu yanlıştır. Her şey ekonomi üstüne kurulamaz. Her şey iyilik üstüne kurulması icap eder. Her şey ahlaki, etik değerler üzerine kurulması icap eder. Ekonomi de onları takip etmek zorundadır. Sen para kazanmak için her şeyi mübah görürsen, parayı kazanayım da nasıl olursa kazanayım diye sen bir sistem kurarsan, o sistem seni getirip bir gün seni o sistem dibi olmayan kuyuların içine düşürür. Çıkışın da olmaz ondan sonra. İşte o durumdayız şu anda. Ekonomi, dünya ekonomisi etik, ahlaki değerler üstüne kurulmadığı için birçok yerde yangınlar, birçok yerde savaşlar vardır. Ve bu insaf sahiplerinin kontrolü ele insaf sahipleri kontrolü ele geçirmeden de bu iş düzelecek değildir. Bunu ancak duayla biz ancak buna katkıda bulunabiliriz. Bizim yapacak başka bir şeyimiz yok. Nedir gücümüz, kuvvetimiz? Allah'a dua etmektir. Tek kuvvetimiz Allah'a dua etmektir. Dua edelim de dünyanın tasarrufunu, dünyadaki dengeyi kötülük üzerine kuran bu kötü insanların sonu gelsin. Allah dünyayı vaat ettiği o salih kullarını iyilik sahibi, ahlaki, etik değerleri yüksek, kemalat sahibi, kemal sahibi insanlarla Allah bu dünyayı yönetsin. O zaman huzur gelir, o zaman adalet gelir, o zaman bereket gelir, o zaman refah gelir, o zaman cennet yeryüzüne iner.
İnşallah dua edelim de o günlere yetişelim. İslam bunu öğretiyor insanlara. İslam'ın öğrettiği budur. İslam'ı eğer anlamak istersen, anlamaya aklın yetişirse, anlamaya niyetin varsa, İslam'ın insanlığın kemalatı için olduğunu da anlayabilin. Anlamaya niyetin yoksa hiçbir şey anlayamam zaten. Gönül gözün perdelenmiş ise, körelmiş ise, Cenab-ı Allah senden hidayet nimetini çekmiş ise anlayamam. Dua edelim de Allah herkesin kalbine o hidayet ışığını, nurunu indirsin. Hidayet nuru insanların, hidayet güneşi insanların kalbinde doğsun ve inşallah Cenab-ı Allah bizi ikiyüzlülükten, adaletsizlikten, münafıklıktan muhafaza eylesin. Zalimlerden bizi muhafaza eylesin. Ahlaksızlıktan bizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah bizi şüphesiz çok üstün özelliklerle yaratmıştır. O üstün özelliklere vakıf insanlardan olmayı ve o üstün meziyetlerle bu dünya hayatında yaşamayı ve o üstün meziyetlerle son nefesimizi vermeyi ve ahiret yurduna göçmeyi Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ramazanımız mübarek olsun. İnşallah Allah bizi daha nice Ramazanlara yetiştirsin. Bu sene Cenab-ı Allah murad etti. Gözün görmediği bir yaratık çıktı ortaya. Kimin çıkarttığı önemli değil. İster insan çıkartsın, ister kendi başına çıksın. Önemli değil. Allah izin verdi, çıktı. Çıktı ve dünya kilitlendi. Dünyanın altı üstüne geldi. Öyle var, öyle yaratık çok var. Başka başka hastalıklar adında bir sürü yaratık insanların canını alıyor. Yani çok da öyle güvende değilik. Pamuk ipliğine bağlıyık. <laughs> Çok çok rahatlama, çok genişleme. Zannetme ki dünyada kalıcısın. Düğmeye dokandılar mıydı? Tak! Switch on off. Açık kapalı. Ansızın kudretten bir emir gelir. Düğmesini kapatın bunun diye. Düğmeye senin melekut bir tokandı mıydı Azrail aleyhisselam? Senin düğme kapanır. Bu dünya işi de biter. Çok bilmişliğin, çok gösterişin, çok paran, çok malın, çok mülkün, zulmün, her şeyin sana kalır ve karanlıkların içinde göçen giden bu dünyadan. Dikkat et. Düğmeye dokanmadan aydınlık yolu seç. Düğmeye dokanmadan hidayeti iste. Düğmeye dokanılmadan Allah'ı bilmeyi, Allah'la buluşmayı iste. Allah'ı bilip, Allah'ı bulup, Allah'a kavuşmaktan daha güzel bir şey yoktur.
Bu niyette olursak dünyanın üzerindeki kötülükler de zaten kendi başlarına yok olup giderler. Çünkü nurun karşısında karanlık dayanamaz. Ne kadar karanlık isterse olsun ufacık bir nur, ufacık bir ışık, ufacık bir ziya o karanlığı deler. Karanlık ne kadar büyük olursa olsun. Nur da hidayetle olur, nur da imanla olur, nur da Allah'ın katından gelir. Dünya ışıklarından bahsetmeyik. Melekuttan gelen, kudretten gelen ışıklardan bahsederik, nurlardan bahsederik. Allah bizi o nurlara layık kılsın inşallah. Allah nurumuzu çoğaltsın inşallah. Bizi hakiki, hakiki insanlardan eylesin. Hakiki insan, insanı kamil olmayı Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Ve bi hürmeti seyyidel murselin, bi hürmeti sırrı suretil Fatiha.